Hop geldim, hemen Part 2 ile devam ediyoruz. Brandy şu andaki Tinder eşleşmemizin ikinci eş adayı diyelim. Brandy erkek mi kız mı bilmiyorum. Brandy kızmış. Iy, makyaj güzeli. Filipa. Selamlar Ryan, oturabilir miyim?
Hi there. I'm Ryan. Can I sit? Thanks.
Korkunç.
I'm Brandy.
Ben Brandy.
What do you do for a living?
Direkt konu ha?
Whoa, straight into it, eh?
It's a normal opener, isn't it? Unless you're unemployed.
İşsiz değilsen.
No, I have a good full-time job. I'm only making an observation.
Well, I'm a beautician.
Right.
Güzellik uzmanı. Ha, işsizsin yani.
So I know who to go to if I need my eyebrows threaded.
You couldn't
Bana paran yetmez.
Okay.
I'm also doing an online course in international relations and I trade cryptocurrency. I just sold an NFT actually.
NFT sattım hatta.
Oh, wow. A non-fungible token. Yeah, the digital art market is so new and unpredictable.
Ay, en sevmediğim kadın modeli ya.
It must take a lot of skill to trade in it.
Well,
Bak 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 bak.
I don't want to brag, but <laughs>
Bak varoş.
I'm good at what I do.
I do not doubt it.
Sorry if I'm quite direct about things. We just don't have a lot of time.
Tabii ben
Sure.
What are you looking for?
ne arayış? Arayış nedir? Sarkastik, sıradan bir şey, ilişki.
Okay, that is a question.
Important question.
İlişki arıyorum.
Ultimately, I think I want to find a partner and I just want to settle. No, I want to settle down. I didn't mean, and no, I'm not saying that, it's not nothing to do with, I'm saying that I want to settle.
In my experience, guys want relationships needy.
Açık bir şekilde ilişki içinde olmak isteyen erkekler sürekli beklenti içinde çok hızlı bir şekilde alışıyorlar ve sürekli ilgi bekliyorlar.
They get over familiar too soon, want my attention all the time, get upset when I don't message. It's a whole thing.
Sürekli sorun. Ha, bu çok geç seviyor sanırım. Açık konuşacağım, kusura bakmayın yani. Hoşuna gitmeyen izlemesin kardeşim, bana ne? Açık konuş. Benim videom değil mi? Karşı çık, savun. Ha, sen falloş olmuşsun zaten bacım yani. Karşı çık. Yok, ha.
That's a generalization.
It's a discussion. I gave my experience to start it.
Well, I'm not needy, so I guess that's the discussion over.
Niye sürekli beklentide olsun?
Good. Let's move on then.
Okay. Do you live
Buralarda mı yaşıyorsun?
Yeah, I bought a one bed up the road.
Yol üzerinden bir ev aldım. Ay abi, paran yetmiş ona.
It's top floor with an amazing view of water.
Ha, bir teras katı.
You bought a penthouse.
Pis fakir.
That NFT was pretty valuable.
NFT baya para ediyor.
Where do you live?
I live 10 minutes away. I live my own as well.
Flat?
Yep.
Buy it or rent it?
Back to the quickfire round.
I mean, we're covering a lot.
Yeah, we are.
Kira kendi.
So?
Kiradayım. Varoş.
Renting, but I have been there for a while, so I feel settled. Like, it feels like home, so I like
Bununla hayatta olmaz ya.
Yeah, I mean, that's all that matters.
Paracı BVM düşkünü. Sen gitsene.
This is your 3 minute warning, guys. 3 minutes to go. Just 3 minutes.
Galericilere git hadi.
Of lovely conversation.
Ay korkunç.
Okay, let us move on to foreign affairs.
Düşünsenize. Ama kızların çoğu böyle zaten.
Do you like holidays?
I do.
Where do you go? What sort of holidays do you take?
What kind are you into, though?
I allowed to say a lad's holiday?
Go for it. You won't hear from me again, though.
Yurt dışı ev tatili. Ev tatili ne ya? Yurt dışı da yani ne bileyim. Şehir içi tatil de güzel olur. Yani şehrinizde yok mu? Londra'da gerçi ne olacak? Yurt dışı olabilir. Londra'dan Türkiye'ye gideriz.
You can't beat a beach holiday for a bit of R&R.
Ah,
Very true. Vitamin D is essential for our well-being.
D vitamini çok önemli.
You aren't a Speedo guy, though.
Silip mayo giyen adamlardan değilsindir.
No, <laughs> no, no, no. I can't pull them off.
Won't ask why.
Niye diye sormayacağım.
I could only afford to travel recently, so I've got a lot of places on my list.
Well, what's the top of the list?
There's more than one thing. Cruise the Galapagos Islands, meet the sloths and turtles in Costa Rica, see the Iguazu Falls between Brazil and Argentina.
Brezilya, Arjantin şelalesi. Geç şunu ya. Bunu ne kadar madillersen o kadar iyi. Çok sağlam liste yapmışsın.
That is one hell of a bucket list. They all sound amazing. But what's your next question?
Did you just interrupt me?
He.
Yes, no, I did.
He. He.
But I'm just, like you said, I'm mindful of the time, so I just, instead of going on a list and on and on and
Mm. Mm-hmm. I actually want to go to
on.
Yakında Irak'a gitmek istiyorum.
Iran soon. It's where my mum raised me.
Cool.
Irak'a gidersin ama dönüşün olmaz gibi bence.
She was Do you have anyone like that
Ha? Ne diyor düşünüyorsun?
Wow, that is a very good question.
Çocuk ne?
Could be from your childhood or even now if there's anyone who inspires you.
Arkadaşlar, aile, ünlüler. Arkadaş ve aileden sizi kim etkileyebilir ya? Hepsi varoş zaten. Arkadaş çevren ayrı varoş olur. Kendim için bahsediyorum. Arkadaş çevrem ayrı varoş. Yani evlenip çocuk yapmak dışında başka bir vasıfları yok. Aile zaten köylü. Yani ünlüler olur. Lady Gaga mesela.
I don't know how you're going to take this, but celebrities have always had an influence on me.
What kind of celebrity?
Ne tarz ünlüler olabilir? Canım Lady Gaga olur.
All sorts, really.
Ariana Grande olur.
I mean, think of the dedication it takes to be a top athlete, or the talent of a musician, and even the lifestyle of some influencers.
Sporcu diyor ya. Fenomenin yaşamı umurumda değil yani.
Okay, those are fine. Just don't say politicians. They just mocked us all over the past few years.
Siyasete girme, siyasete girme.
Even before that, they've just done stuff that's made my life so difficult.
Sıradaki soru geç.
I mean, not just my life, the lives of millions. Ugh, I hate them all.
Siyaset yapma bacım. Geç.
I mean, I could go on about this all night, but we just don't have that kind of time.
Very true.
Got 1 minute to go, guys. Just 1 minute. So we'll be wrapping up very soon.
So, how did my questions make you feel?
Sorularım seni nasıl hissettirdi? Bok gibi hissettirdi. Ama güzeldin bu arada.
Customer satisfaction survey.
Berbat, eğlenceli, güzel.
Feedback is greatly valued.
Is it actually, though?
Only if it's good.
Ciddi olman güzel. Ne istediğini biliyorsun en azından, beni kandırmadın. Güzel hissettirdi. Eğlenceli. Eğlendim.
Yeah, it was fun. I didn't really feel like we felt like strangers. You?
That answer isn't part of the survey.
I see how this is going. Okay, okay.
And your time is up.
Bye bye Brandy.
Thank you, ladies and gents. Lads, move on to your next table.
<clears throat> Dating.
Your date is awaiting.
Don't forget any of your stuff when you go.
Hiçbir şey getirmedim ki.
I didn't bring it.
Varoş.
Right, well, thanks. See ya.
Bacım sen git. Bir tane paralı erkek bul. Onu söğüşle, tamam mı? Hadi. Haydi naş. Karı nasıl moralimizi bozdu ya? Azela. Azela. Sporcu kız güzeldi. Bu orospuyu hiç beğenmedim. Azela.
Sorry, just fixing my eyeliner.
Ay gotik.
Azalea.
I'm Ryan.
You don't look like a Ryan.
Ryan gibi durmuyorsun.
No? What do I look like then?
Ne gibi duruyorum? Henüz emin değilim.
Not sure yet.
Onu buradan almadın.
That's not from here, is it?
No.
İspiyonlayacak mısın?
I made it. Just like the kombucha poured into it.
Fermente bir içecek mi?
That's the fermented drink, isn't it?
Aynen öyle. Güzel duruyor. Niye iğrenç duruyor diyeyim ki? İlginç duruyor.
It looks good. Are you happy with the batch?
Very. Tell you more about it, but we haven't got much time.
So, the kombucha is homemade, and the goblet is homemade. What else is homemade?
I'd say 90% of this.
Tarzın güzel bu arada.
Clothes, accessories, you make it all from scratch. Started selling my stuff online during lockdown and it grew into a full-time business.
Pandemide yaptıklarımı satmaya başladım.
Wow, that's really original.
Thanks. Turns out my aesthetic plays quite well these days.
What aesthetic is that?
Call it what you want. I've heard hundreds of terms, kind and unkind.
İş hakkında daha çok şey öğren. Neden hızlı buluşma? Neden? Evet, Tinder.
What brings you speed dating, Azalea?
I'm self-employed in a company of one.
Tek kişilik şirkette çalışan durumundayım.
So the only man I see day to day is my gecko, Anton.
Bu yüzden gün içinde gördüğüm tek erkek
<laughs> Big up Anton.
I don't like the outlook people are very judgy out there.
uygulamaları sevmiyorum. Orada bayağı yargılayıcı oluyor. Duyduğuma üzüldüm.
Sorry to hear that.
Sorun değil, hayatım boyunca yargılandığım için böyle ortamdan uzak duruyorum.
Been judged my whole life, so where I can actively remove myself from that environment, I do.
Ya, kim ne derse desin. Ryan gibi görmeye başladın mı?
Do I look like a Ryan yet?
Not quite.
Pek değil.
All right then. <laughs> Well, what else can you tell about me?
O zaman benim hakkında başka ne söyleyebilirsin?
You definitely give me water sign vibes.
Bana tam bir su burcu hissi.
You seem quite Sentimental and sensitive.
Woo!
What gives you that impression?
Hassas kelimesini tetiklemiş olman gerçeği mesela.
The fact that you were just triggered by the word sensitive.
Nasıl bildi lan?
Just 3 minutes to go, everyone. 3 minutes. I know, it's going very quickly, very quickly.
You're really into your astrology then?
Astroloji.
It gives me structure. I analyze my behavior in the context of something bigger. My main star sign is Scorpio, which I think really suits me. <laughs> And then my rising sign is a
No, it's really awesome. I'm really mindful of the time. So I'd like to get to know each other a bit more instead of astrology.
Ben devam etsin istedim ya.
Okay.
Kız.
Oh, here's one for you to work out. What do I do for a living?
Ben ne iş yapıyorum?
I'm not claiming to be a psychic.
I know, but just keep it general.
Psikolojik olduğumu iddia etmedim.
Like, what industry do I work in?
I'm stumped. You could be anything. I give up.
Well, <sighs> that is good. I'd be pretty bad at my job if you weren't confused. I'm a spy.
Casus mu?
What's the mission?
Söyleyemem, gizli bir iş.
It's classified. No, I actually...
No, no, let's not get bogged down in the standard chat. We have limited time.
And this is your final minute, guys.
Son bir dakika.
Final minute.
So, I was wondering...
Ha, yeterince kendimden bahsettim.
I've spoken about myself enough. I want to know more about you.
Seni biraz daha tanımak istiyorum. Tipinle, dövmelerinden bahsetsene.
Really, even? Can you just...
It really hasn't, so I want to know more about you.
Dövmelerini söylesin hızlı.
Fine, fire away.
So, Azalea, I have noticed you have a couple of tattoos.
Birkaç dövmen olduğunu fark ettim.
I do. Want to know about any of them? Choose wisely.
Akıllıca seç, hikayelerinden daha iyi.
Some stories are better than others.
Karavan, pentagram.
Is
Karavan. Pentagram.
that a caravan?
Yeah. <laughs> It's the one I lost my virginity in.
İçinde bekaretimi kaybettim.
Is that one of the better stories? Or is that a bad story?
Better, but it's not first date friendly.
That's your lot, ladies and gents.
Daha önce sevgilisi olmuş.
Time is up. Let's be moving on.
Ben ilişkide daha önce sevgilisi olmayan birini isterim.
Saved by the bell.
Yeah,
Açıkçası.
you too.
Yani benden önce biri ona o duyguları yaşatmış yani kalbinde. Çok iyi değil bence. Okey. İki date'i gördük. Bir tane orospu, <laughs> bir tane de gotik kız. Bakalım diğer date'de ne olacak sevgili YouTube. Bu bölüm seri gelecek. O yüzden kısa tutuyorum. Ve burada part 2'yi bitiriyorum. Part 3'ten hemen devam ediyoruz. Takipte kalın. Seri seri gelecek. Bir de beğeni atarsanız çok sevinirim. Bir tane beğeni bassanız yeter. Abone olmasanız da olur. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.